Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni büyük bir güncelleme var oyunda abi. Öyle böyle değil. Yeni arabamız bu arada. B M W M üç paket. Şimdi yeni güncelleme ne? Onu soralım. Büyük güncelleme bu arada. Tarım. Ee, tarım. Bölgesi neredeydi lan tarımın? Evimiz burada. Buradan çıktık. Şurası mı şurası mı acaba? Ha ben buradayım. Burası araba bayisi olması lazım. Burası emlak yerimiz. At yeri. Şurası hayvancılık, tarım. Burası da büyük ihtimal diye düşünüyorum ben. Gidelim oraya abi. B M W ile yanlıya yanlıya gidelim bir de. Oo. Araba. Aa dur. Hayvancılık burada mıydı? Ha right. Şurası. Başka yerde orası dur. Bu sarı neyin nesi, o başka bir şeymiş. Polis abi merhaba. Ne araba ama. Ha, burası hayvancılık. Evet doğru, hayvancılık. Bize tarım bölgesi lazım arkadaşlar. Tarım bölgesini ben kaybettim bu arada. Vallahi kaybettim. Ha burası şey. Yeni anladım. Pazar. At çiftliği. Burası inek yeri. Burada inek mi alabiliyoruz? Animal. Animal araba alma satma yeri, şey, hayvan alma satma yeri büyük ihtimalle. Eve git uyu diyor. Önce şu biz pazarı bulalım şeyi. Bu neymiş? Hmm, bu sattık mı? Yok. Bu da değil şu. Bu sattık gibi aslında ama bence o gazinoda da olabilir adam. Merhaba dayı. Araba kaç diyorsun? Ne diyor? Buyur yeğen. Arabanı almak istiyorum. Bunun sahip olmak için büyük bir adam olman lazım. Ha. Evet, daha büyük adam olmamız lazımmış. Tarım bölgesine doğru bir gidelim biz be. Burası neydi? Burası park, yarış yeri. Pist yani. Merhaba dayı. Avcı dayı. Depo savaşımız. Evimiz burası. Bir yatalım. Sabah tarım işi... Aa, tarım da karşımızdaydı geç lan. Unuttum. Yeni geldi aklıma. Neyse bir yatalım biz, sabah tarım işine gidelim. Destek olmak için de videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bizim karı yine yok. İş güç peşinde herhalde.
Hop yeter kalkar, saat dokuz oldu. Eşek gibi uyudum. Ee, tamam geç. Bizim karı maalesef iş güç peşinde yok. Bizim karı daha yeni gelmiş. Şimdi tarım gelmiş arkadaşlar. Tarım olayı gelmiş. Onu deneyeceğiz şimdi birlikte. Ee, selamun aleyküm. Merhaba. Merhaba, ne yapıyorsun burada? Yaşlı bir adam ne yapabilir ki? Sadece oturuyorum. Bu çiftliği sahibi sen misin? Evet, satıyorum. Artık yaşlandım. Fiyatı nedir? bir milyon dolar karşılığında satıyorum diyor. Alıyorum. Bunun için yeterli paramız yok. Gayet normal. Yok. bir milyon dolar almamız lazım. Bu bölümde bu çiftlik için para toplayalım. Şöyle bir dolaşalım biraz bir. Şu evler bizim evde olması lazım. Evleri satalım mı artık bir? Hatta şurada bir yarışa katılalım. Hadi bakalım. Selamun aleyküm. Evet. Tamam. Geç. Arabamızı deneyeceğiz hem. Oğlum adam arabası gene yüksek ya. Adam virajları köşeden dönüp alıyor bak. Adamın viraj dönme olayı çok güzel bu arada. Kötü bir seçimdi. Evet, bayağı kötü bir seçimdi bu arada. Oradan uçmayacaktık ya. Onu yakalama ihtimalimiz var mı? Yok. Kaybettik. Yarış öğrenmemiz lazım aslında bizim. Evet, çıkalım abi. Haklı bir bozgun oldu. Adamın arabası gene güzel. Bizim arabayı yükseltmemiz lazım. Şu evlere bir gidelim bir. Tamam. Evet. Hoş geldin. İşte buradasın. Kiraya almaya geldim. Kira bedeli. Teşekkürler.
O inşaat bitmek üzere ha. yüzde ellisi bitmiş. Hmm. Hoş bulduk. Ne kadar kaldı inşaat? üç gün iki saat. Hadi bakalım. Bu kimmiş? Selam. Hmm. bin altı yüz. Oğlum ben bin altı yüz almadım ki ya. Kontratı bir açalım mı abi? Biz bir kontratımız nerede? İlker, İlker. Ev bilgileri. bir. on sekiz gün kaldı. Bina numarası yedi yazıyor değil mi? Şu bina bu. Ee, kripto olayını fazla alamıyoruz ya. Hani alırken böyle sayı yazabilsek çok güzel olur da böyle tek tek de alınmıyor ki. Web, ev bilgileri. Şunu iptal etmek istiyorum kirayı aslında. Geç abi bunu. Burada bir şey yok. Sıralama gerek yok sıralamamıza. üç bin dokuz yüz demiş. Ee, web ev. Şimdi ben bu evi nasıl iptal edeceğim kanki? Ben sana kira ödemek ödemeyeceğim. bin altı yüz ödemek istemiyorum. Öyle. Aa, A T M'den para mı çekmeyi denesem? Emlakçı aranıyor diyor. Oo. Kaç para istiyorsun lan? Merhaba. Fiyat altmış yedi bin. Hmm. Okula uzak. Şehre uzak. Temiz. Hayır. Daire. Evet. Kanki get la. Beni ürküttün sen. Stres topu ettin beni sen. Dur burada şimdi. Ee, A T M nedir lan? Buradaymış. Nasıl kredim var? Hmm. Ana. kırk beş bin.
Ha, yetenek açmalıyız evet. Yetenekleri Q'den mi açıyorduk? Nereden açıyorduk? Yok. Tap'tan değil de. Tap'tan da herhalde ya. Yok. Z miydi? Y'ydi Y Y. Şu. Bizim seksen üç X P'miz var. Ha, yetmiyor. Şans, gazete, asistan. Asistan bize çok lazım aslında. Çok güzel bu. Bunu açmamız lazım bizim. Bunun için seviye atlamamız lazım. Evet. Git lan. Ben de hemen oyuncak arıyorum. Karı. Merhaba. Merhaba yavrum. Sıkıldım. Hmm. Evet. Şunu izleyelim. Beni sen vurdun. Hayır sen beni vurdun. Silahlarınızı çekin. Düşün düşün. Ne oluyor lan? Bir şeyler dönüyor ama ne döndüğü pek farkında değilim. Film bitti. Karı nereye gitti lan? Oo, erkencisin yavrum. Biraz işim var. Sonra konuşalım mı? Hmm. Ne gibi şeyler? Derin şeyler. Çocuk yapmak istiyorum. Evet. Allah Allah. Dur lan, kuru kuru yapalım o zaman. Çocuksuz da olur. <laughs> Hmm. Tamam. Hayda. Hazır değilmiş. Eve git uyu. Akşam mı oldu yine lan? Ya bizim karar geceleri çalışıyor. Gündüzleri yatıyor. Anlaşıldı abi. İki gün vardı bitmesine. Ben iki gün boyunca uyuyup kalkacağım abi. Birinci gün bitti. Bir gün daha yatıp kalkarsam o iş tamamdır. Evet, ikinci gün bitti. Bir daha yattım kalktım. Merhaba aşkım. Ee, seni özledim. Ne gibi şeyler? Hmm. Enerjin yok, anladım. Anladım. Nedense hep ben ne yaparken bir şeylerin yok. Problem karı. Mesaj gelmiş. Tablet açalım. Ee, neymiş? Sistem. Tamam. Geç. Galeriye bakalım bir.
Ne var? Anan arvadını. iki yüz on altı bin mi? Lamba. Aldım. Abla ne abla? Arabamı satacağım, gel. B M W'yi. Ee, B M W B üçü. yüz iki bin al gitsin. Tamam. Lambo aldık, Lambo. Oy, araba hakikaten felaket. Kaç kaldı iştihat? Yüzde. Nasıl yüzde altmış oğlum? İki gün gittim gelmedim lan. Nasıl ustasın oğlum sen lan? İki gün dokuz saat. Oğlum sıkıntım var. Ben pazartesi geldim konuşmadım bu adamla ya da sana. Ya bak. Allah Allah. Problem. Bundan kiraya alalım. beş yüz kırk dört altı yüz yirmi bir. Kaç para kira? Selam. beş yüz altmış iki tamam güzel. Ben senin evi ne zaman kiraladım hiç hatırlamıyorum dayı. Selam. bin altı yüz. He, bana kira verdi bu adam. Tamam. Sen de hızlan. Vallahi hızlan. Pezevenk iki gün önce geldim lan. İki gün sekiz saat aynısı. Ben olmaz böyle bir iş. Dükkana bir gidelim biz be abi. Emlakçı aran tabii ya. Sıkıştınız değil mi? Tamam. Gir bakalım içeri bir. Ev bilgileri. Tamam, kirada sıkıntımız yok. Kripto olayında biraz daha sanki yükseltme ihtimali olsa çok daha güzel olmaz mıydı? Hani alırken şuralara tıklayıp da sayı yazıp alabilsek on tane yirmi tane diye. Ee, başka yok mu abi? Office design geçtik. Kripto bana sıralama.
Hmm. Oo, bunlar ne abi? Bizim malzeme mi bunlar? Ne bunlar? Anlamış değilim. Ee, depo savaşları vesaire. Geç, bunda da bir iş yok. Ofisimiz bence gayet güzel. Ofiste yapacak hiçbir şey yok. Sadece ev bilgilerinde kira sözleşmesini nasıl iptal ediyoruz onu bilmemiz lazım. Biz bir gidelim. Ev bakalım. Ee, kiralıktı bu. Senin evin emlakıyla uğraşamam, kusura bakma. Dur. iki saat, sekiz saatte. Şimdi beş saat, üç saat mi geçti? Ulan iki gün yattım lan ben. Bence evleri alıp kiraya vermemiz lazım. Çünkü o sayede X P kazanıyoruz. Ve X P de bizim seviye atlamamıza yardımcı oluyor. Bir bakalım burası sattığımış. Ee, kaç gün sürüyor abi? Oo. dört gün, dört gün, üç gün, iki gün. üçte iki gün. Daha güzel sanki. doksan dört bin. yüz on üç bin. Yap abi bunu da buraya. Hoş bulduk. Tamam. Bir daha kirala. Anlaştık. Ne kadar değiştiğine bakacağım bir saniye bir. Bir gün yirmi üç saat. Tamam. Ee, bir işçi daha kiralasam nasıl olacak? Ee, şimdi ben bakalım. Ee, yirmi üç saat. Biraz daha hızlı olacak galiba.
bin lira. Yeter herhalde. yüzde üç oldu bile. Hı, tamam. Anlaştık abi seninle de. Emlakçı arıyor. Soralım ne istiyormuş. Merhaba. yirmi altı bin. Duydum. Umarım anlaşırız. Bir aylık fiyat sadece yirmi altı bin. Hmm. Okula uzak, ona uzak. Get karı get. Seninle bizim iş olmaz. Yarın geldiğinde bitmiş ol. Ya da bekleyeceğim ya. Sabaha da uyumayacağım aslında. Başlarında bekleyeceğim. Burada sabahlayacağız. Ne zaman bittiğine bakacağım. Tamam. Bakın sabah da uyumazsak ne olacak durum? İki gün bir saat. Bekleyeceğiz. Şey fark ettim. Gece uyumadığınız zaman saat ilerlemiyor. Sadece işçinin saati ilerliyor. Ve iki günlük işi gördüğünüz gibi saatler içinde bitirebiliyorsunuz. Mesajımız var. Aha, evin inşaatı bitmiş. Güzel, ona bakalım bir. Ve bu da bitti bitiyor. Hatta bitti şu an. Mesaj gelecek biraz alta. Güzel. Geceleri bu şekilde oyunu aç bırakırsanız güzel şekilde şey oluyor arkadaşlar. Ne onun adı? Zaman geçiyor. Teşekkürler. İyi günler. Kolay gelsin. Evet, neymiş? Sıfır. Ev temizliği. Tamam kardeşim, kapat. Kira iki bin yedi yüz üç bin arasıymış. He. yirmi adet eşya, yirmi yedi adet eşya koyabiliyormuş. Pardon, otuz adet. Ee, tabletimizde bir resmini çekelim. Tamam. Güzel. Şu an üç tane ev oldu. Kendi evim. Evin diğeri de bitti bu arada. Onu da bakalım. Ev satamıyor muyuz abi? Sadece kiralama olayım var. Onu bilmiyorum daha. Teşekkürler, iyi günler. Çok güzel. Ee, şunu açalım ve şuradan kamerayı açalım.
Tamam. Bakalım bakalım. Ev temiz mi? Temiz. Gayet güzel kullanışlı bir ev olmuş. O, bu evde yaşanır işte abi. Ve sabah olmadı hala gördüğünüz gibi. Galiba yatmayın sabah olmuyor abi. Bunu anladım ben. Yak lastikleri, yak yak yak. Karı ben geldim karı. Yatalım. Bakalım sabah ne olacak ne olmayacak. Şu tarım işini bugün halletmemiz lazım ama halledemedik. Ama halledeceğim mutlaka. O yüz otuz altı bin zarar. Yani para eksi. Yarışa çıkmış. Yarışa bir giderim. Ya da yarışta uğraşmam abi. on bin için uğraşmam hiç. Ha. Şöyle araba şuraya koyalım bir. Selam kardeşim benim. Her gün kiramızı alalım. Teşekkürler. Şöyle bir güzel yanı var. Kiralıktan sonra o evi yirmi altı gün boyunca aynı para değil, verdiğiniz paranı alabiliyoruz. Mesela otuz bin, yüz otuz bir bin altı yüz olacak. dört yüz otuz bir bin pardon. Şimdi şu evi ne yapalım? İster tableti açıp mail neymiş? İnşaat tamam. Ev bilgileri. Web. Ee, bu kaç? yüz metrekare, beş yüz metrekare. Şu beş yüz metrekare olan bir ev. Tamam. Ee, kira. Aha, satlık. Tamam. Ee, beş yüz bin iyi mi? yüz yetmiş de biraz pahalı geliyor. yüz altmış bin lira bence ideal. Hatta yüz elli bin lira. İdeal. Koy abi ilanı. Şimdi bizim diğer evin ilanı maliyeti kaç bindi abi? yüz bin miydi? üç aşağı beş yukarı öyle bir şeydi. Şimdi o zaman web adresine gidip şuna, şuradan şu, şu ve şu fotoğrafı atsak. Yani yüz elli bin desek.
Ya yüz yetmiş desek pahalıdır. yüz elli beş desek. Gönder. Güzel. İki tane ev. Ee, üç yüz bin yapar. dört yüz daha. yedi yüz bin. Çok güzel para. Bunları satalım. Kira olayı da burada şöyle. Hatta önce bir level olayına bakalım. yüz yetmiş beş X P ha. Ee, şunu açabiliyor muyuz? Direkt mi açamıyoruz? beş yüz X P istiyor. yüz X P. Ee. Asistan tüm kiracılarla ilgilenemez. Daha fazla asistan iş yanına gerekir. Hmm. beş yüz yapmamız lazımmış. Sen ne istiyorsun abla? kırk iki bin. Hmm. Fiyat yüksek. Yani otuz bin ideal sanki gibi. Yok ya, evler pahalı. Şu bizim eve müşteri gelse sistem iyi olacak aslında ama bizim eve müşteri gelmedi. Gelmiş mi yoksa? Gelmiş lan. Ha yok daha gelmemiş. Ha gelmemiş. Yok abi yok. Dur ya, işin kolayını buldum ben. Bu bölüm tarım işini yapacağız abi. Ya da diğer bölüm yapalım. Olmaz mı? Diğer bölüm hallederim o işi. Bu bölüm yetişmez. Dostlar. Yetişmez. Vallahi yetişmez. bir milyon para çok para. Arabayı satarız. Evde sattık mı tam yetişir paramız. Nasıl kısmet bakalım. Hop. Videoyu burada bitirelim. Ee, bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoş bakın. Hoşça kalın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.